Herkese yeniden merhaba. Makyajtrendi.com'la Makyaj 101 videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz concealer'lar, yani kapatıcılar. Yine tabii ki Erkan Uluç'la birlikteyim. Ben de ne kadar muzdaribim göz altlarından biliyorsunuz. Kapatıcılarla ilgili böyle bütün bana uzun zamandır sorduğunuz soruların üzerinden geçeceğiz. Ben de yeni şeyler öğreneceğim eminim bugün. Hemen videoya geçelim diyorum.
Hemen geçelim videoya.
En önemli şey sanırım concealer seçerken renk tonu.
Kesinlikle fondötendeki gibi en önemli noktalardan bir tanesi.
Evet, yani fondötenden daha mı açık olmalı? Mesela gözaltı morluklarımızı nasıl kapatacağız? Buradan başlayalım. En çok sorulan şey bu.
Bir taraftan aslında uygulayayım, diğer taraftan anlatayım.
Aynen öyle.
Çünkü her göz çevresindeki soruna göre aslında seçilecek renk farklı olabiliyor.
Benimkiler biraz fazla sorunlu ama
Aslında çok sorunlu değil, birazcık kızarık diyeyim. Çok hafif kızarık.
biraz kızarık, bir çok az, çok az.
Çok hafif kızarık. O yüzden ilk önce Make Up Forever'ın şöyle bir paletimiz var bizim. Buradan turuncuyla çok hafif üstünden geçip.
Corrector olarak kullanacağız.
Aynen öyle. Çok ince ama.
Yani burada rengi düzeltmek istiyoruz, değil mi?
Aynen. Çünkü concealer çok kalın uygularsam göz çevresindeki uygulanan miktarla tendeki miktar birbiriyle aynı olmayacağı için bir taraf kalın bir taraf ince olacak ve iki doku farkı çok fazla olacak.
Kontrast renkler. Evet, orada bir katman. Bir de şu bana çok soruluyor ki ben de bunu kendim de deneyimledim. Direkt concealer uyguladığımda gri oluyor. Çünkü tam olarak kapatmıyor. Yani rengi düzenlemediğimde.
Çünkü cildinden bir ton açık alıyoruz.
Evet.
Normalde doğrusu da olur. 1-1,5 tondur aslında. 2 ton bile çok fazladır. Çünkü bakıldığı zaman işte ten rengi çok güzelken, boyunla aynıyken göz altında inanılmaz bir aydınlık. Aslında orada kullandığın ürünü çok fazla belli etmiş oluyorsun.
Evet.
Önemli olan da hani hiçbir şey kullanmamış gibi gözükmektir ya. Ki bu ürünü çok fazla göz altında görmek zorunda değiliz rengini bu arada.
Aslında iç köşelere yoğunlaşıyoruz değil mi? Morlukların en fazla olduğu yere.
Aynen, aynen, aynen. Çok çok ince uyguluyoruz. En başta böyle bir rahatsız ediyor bizi bu. Ama sonrasında concealer uyguladığımızda böyle bırakırsak biraz turuncu.
Böyle bırakmayacağız tabii. Mesela morsa hangi renkle örtebiliriz?
Yine turuncu uygulayabiliriz aslında tabii.
Turuncu. Kızarıksa yeşil değil mi?
Çok kızarıksa yeşili kullanmamız gerekir ama seninkisi hem kızarık hem birazcık böyle mor olduğu için şu an ben...
İkisinin ortası. Ben de turuncu ya da böyle somon alt tonlu ürünlerle genellikle kapatıyorum.
Çünkü bu kapatıcılığı çok hızlı hızlandırıyor ama birçok insan tarafından şöyle biliyor. Daha mı kalın oluyor göz çevrem acaba? Aslında tam tersi, daha ince uyguluyorsun, evet.
Ama ince uygulayınca evet.
Concealer'ı ben uygularken göz içinden başlayıp dış kısımlarına doğru. Aslında baktığım zaman biraz V gibi.
O üçgen.
Evet, üçgen. Ve elimdeki yine Make Up Forever'ın fırçası tarzında bir uygulamayı tercih ediyorum.
Nars'ın kullandın, Radiant Creamy mi kullandın?
Evet. Biraz da şu burunun iç kısımlarını aydınlatarak.
Orası çok önemli değil mi?
Çok önemli çünkü orası çıplak gözle bakıldığı zaman ne kadar kalın uygularsan uygula, çıplak gözle oraya çok fazla ürün uygulandığı algılanmıyor.
Ben de şöyle düşünüyorum. Orası hep karanlıkta kalıp hep böyle koyu görünüyor.
Evet Duygu, concealer uygulamamız da aslında bitmek üzere.
Kaşının altına da getiriyorsun sanırım biraz.
Çok minik getiriyorum, yani gözükmeyecek kadar aslında.
Bir de benim göz kapaklarım biraz damarlı, o yüzden orayı da kapatmam gerekiyor.
Göz altındakinin çok ince şekilde, çünkü aslında concealer'ı fazla uygulayınca da farın hem çizgilere doluyor hem farın kalıcılığını aslında azaltıyor.
Çizgilere. Evet.
O minimumlarda uygulanması lazım. Çok gözle gözüken bir şey olmasına gerek yok.
Hı hı.
Çok hafif örtse yeterli. Bir de ben göz pınarlarına çok fazla uygulamayı, biraz daha fazla uygulamayı aslında tercih ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü göz pınarlarındaki fazla uygulanan concealer çok göze batmıyor.
Bir de aydınlık gösteriyor.
Aynen. Bir de çizgiler fazla gözükmesin diye güldüğümüzde mesela hani çizgilerin tam geldiği yerin mimik çizgilerini <laughs> mimik çizgilerin geldiği yerin tam altından hafif bir concealer geçtiğimiz zaman aslında birazcık insanların gözlerini yanıltmış oluyoruz.
Benim en büyük problemlerimden biri. Hmm.
Bakıldığı zaman gözün genel çevresi çok aydınlık gözüküyor.
Hmm.
Böylece çok fazla ürün uygulamıyoruz.
Peki yine de mimik çizgisine ister istemez doluyor mesela benim.
Kesinlikle onun şansı yok, dolmama şansı yok, açık net söyleyeyim.
Onun evet kaçarı yok çok fazla ama nasıl minimuma indirebiliriz?
Minimuma indirebiliriz. Minimuma indirip birincisi çok az uygulamamız lazım.
Hı hı.
Kesinlikle o çok önemli.
Hı hı.
İkincisi yine destekleyici ürünler var. Alakalı.
Ben mesela her zaman transparan pudra ile sabitliyorum. Her zaman yapıyorum bunu. Sen böyle mi yapmalı insanlar? Ne diyorsun?
Transparan pudra ben de uyguluyorum ama yine dediğim gibi ben her şeyin azı taraftarıyım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü fazla uyguladığınızda ki özellikle yapılan işlemlerden bir tanesi hani far uygulanırken göz altına bir transparan pudra bırakılır.
Ya zaten en güzeli. Hı hı.
Onu sildiğiniz zaman baktığınızda aslında göz altı çok kuru olur.
Hı hı. Evet, o kuru görüntüyü ben de hiç sevmiyorum.
İşte o kuru görüntüyü hiçbir şekilde görmememiz lazım. Bir de dediğim gibi genel olarak tene baktığımızda göz altıyla sürülen concealer'la fondötenin aynı dokuda gözükmesi çok önemli.
Evet, doğru söylüyorsun. O yüzden transparan pudrayı yine fondötenin üzerinden de mi geçmemiz lazım?
Ama ne yaparsak yapalım. Aynen, yani gün içinde tazelememiz lazım. En doğrusu o.
Evet. Peki sen fırça mı tercih ediyorsun daha çok parmaklarla mı?
Ben aslında değişiyor. Bazen fırçayı aslında %80 tercih ediyorum ama bazen de tabii ki elle birazcık parmaklarla oturtmak gerekebiliyor.
Ürünün yapısına göre. Hı hı. Hı hı.
Ama fırçayla uyguladığın zaman çizgilerin arasına girme olasılığı çok daha zayıf. Çünkü çizginin arasına giren concealer'ı tekrardan yeniden almış oluyorsun.
Hmm, anladım. Ama bazen de parmakla eritmek de gerekebiliyor bazılarının.
Ama onu parmakla almak, tabii parmakla da eritmek gerekebiliyor. Bir de concealer'ın yapısıyla alakalı bu. Stick concealer mi kullanıyorsun, likit concealer mi kullanıyorsun?
Hı hı. Mesela o neye göre tercih edilmeli?
Ya biraz da kişilerin alışkanlıklarıyla alakalı.
Tabii.
Bazı kadınlar gerçekten likit olan hiçbir ürünü kullanmıyorlar. Daha çok stick tercih ediyorlar.
Hı hı.
Ama stick daha pratik. Kullanımı daha basit. Çünkü hemen açıyorsunuz ve göz çevresine sürüp parmağınıza dağıtabiliyorsunuz.
Tabii, evet. Stick ve böyle krem yapıda olanları ben daha çok yüzümde bir leke varsa, bir sivilce varsa onların üzerinde kullanmayı tercih ediyorum.
Niye tabii stick daha pratik oluyor? Çünkü tam üzerine getiriyorsun.
Evet.
Hemen uygulayıp parmağınla dağıtabilirsin ama likiti biraz daha fırça ihtiyacın olabilir.
Bir de daha yoğun sanki.
Tabii daha yoğun geliyor ama aslında öyle değil.
Evet, doğru söylüyorsun.
Kapatıcılıkları bazen stickle likitin bazen aynı olabiliyor.
Tabii ya, hep yapısına göre değişiyor. Hep aynı şeyi söylüyoruz.
Transparan kompakt pudrayla da
Sabitleyeceğiz.
evet çok hafif. Yine Nars'ın gerçekten.
Hı hı. Ben de çok severek kullanıyorum. Bunun toz versiyonunu da çok seviyorum ama bu tam çantalık, kompakt olduğu için.
Kompakt olduğu zaman çok transparan olmadığını düşünüyorlar ama bu gerçekten double transparan diyebilirim yani.
Yok, bu transparan. Evet.
Çünkü gözle görmek mümkün değil ama hem matlık hem de baktığın zaman gerçekten çok güzel fikse ederek birikmesini concealer'ın engelliyor.
Hı hı. Hı hı. Bir de birikmesinde bence şey de etkili. Gözaltını iyi nemlendirmek makyajdan önce.
Tabii cilt bakımı gibi aslında krem, nemlendirme gibi gözaltı çevresi de çok önemli.
Öyle yani fondötenin altında nasıl işte baza ihtiyacımız oluyorsa, nemlendiriciye ihtiyacımız oluyorsa göz çevresinde çok önemli bence.
Kesinlikle, çünkü gözdeki en büyük problem anlık nemlendirdiğiniz zaman aslında o nemin etkisini çok fazla alamıyorsunuz ciltteki gibi.
Değil mi?
Tabii o çizgilerin daha yumuşaması lazım.
Düzenli kullanmak lazım.
Çünkü yüzümüzün genelinde bir çizgi yok zaten.
Hı hı.
Ama göz çevresindeki çizgilerin biraz daha yoğun nemlendirilmesi ve rutin aslında günlük uygulanması lazım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sadece makyajda değil.
Bu videoda concealer'la yani kapatıcıyla ilgili bana çok fazla sorduğunuz, merak ettiğiniz her şeyi yanıtlamaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur, umarım bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Benim de göz altlarım şu anda çok çok daha iyi görünüyor diye düşünüyorum. Ben çok beğendim sonucu. Bizi daha fazla birlikte görmek istiyorsanız, videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Ya Erkan! <laughs> Renk seçimi, değil mi?
Evet. Kesinlikle. Fondöten. <laughs> Kestik.
Erkan!